Burada çok güzel şeyler öğrettiler bize. Bugün çok mutluyum, mezun oluyorum. Buradan mezun olduğum için çok mutluyum. Bize bu imkanı tanıtan Oktay amcamıza da çok teşekkür ediyorum.
Müdürüyle hem kız öğrenciler hem erkek. Ya doğrudur ya yanlıştır.
Çocuklarımız için Yıldırım ilçemizi neşeli yıldırım yapacağız diye bir motto ortaya koymuştuk. Bunun üzerinden inşallah çocuklarımıza kendi değerlerimizi anlatacağız. Bu yüzyıl inşallah Türkiye'nin yüzyılı olacak. Biz de bu noktada üzerimize düşeni bir nebze olsa yapıyorsak kendimizi mutlu hissediyoruz. Çocuklarına ilgiyle yaklaşan, buraya kadar onlara eşlik eden tüm hemşehrilerimizi, anne babalarımızı da kutluyorum.
Çocuklarımızın sosyal yönlerini güçlendirici kurumları önemsiyoruz. O anlamda ben e, çocuklarımıza gelecek olan katkı için başkanımıza teşekkür ediyorum.
Hocam buradayız.
Çok zor. Tebrik ediyoruz. Çocuk
Bütün Molla Yegan adına sizlere çok teşekkür ederiz bize bu imkanları sunduğunuz için.
Da sizin yani bilmiyorsunuz. O zaman.